Hepiniz selam selam çocuklar. Bugün bildiğiniz gibi 10 günlerden 17 Haziran, yani karne günü. 2021-2022 eğitim öğretim yılının son günü. Bugün herkese karnelerini dağıtacağım. Haberiniz olsun. Oh be, sonunda kurtulduk.
Oo, ulan 9 ay boyunca soğuğa sıcağa rağmen it yorgun köpek gibi ders görüyorduk. Bu yaz tatili çok iyi oldu. Vallahi ben 3 ay boyunca evde yatıp köye gidip kafa dinleyeceğim. Nasıl olsa ortaokul 8. sınıftan kurtuldum, mezun oldum. Şimdi liseye gideceğim, vay be. Zaman ne çabuk geçmiş. 4 yıl boyunca bu okulda okudum. Buradaki maceralarımı, arkadaşlarımı çok özleyeceğim. Oo, bakayım. Karne ortalamam 75.2830, yani teşekkür belgesi aldım. Oley be. İyi ki derslerimi çalışmışım. Annem ve babam benimle gurur duyacak.